Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu'nun helvası. O nereden çıktı diyeceksiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki zat küreselcilerin, yani son günlerde küreselcileri yalvarıyor, aman diyor, tamam Ekrem gitti diyor ama beni kaçırmayın diyor, beni bırakmayın diyor. Ben sizin adamınızım dercesine yalvar yakar küreselci medyalara çıkıyor ve bugün Fox TV'de, işte adını mı değiştirmiş ne? Fox TV biliyorsunuz küreselcilerin televizyonu. Bugün orada çıktı, Ekrem İmamoğlu'nun helvasını yaptı, dağıttı ama helvasını öyle bir tarif etti ki CHP'liler bunun Ekrem İmamoğlu helvası olduğunu anlamadılar. Nasıl mı? Dediğim gibi yani daha önce Ekrem İmamoğlu son kongre, o olağanüstü kongrede tabutuna son çivi vurdu Özgür Özel. Şimdi onun helvasını yapıyor ve o helvaya işte şeyler davet ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun tabanını falan davet ediyor. CHP tabanını davet ediyor ama onlar helvaya geldiklerinin farkında değil. Yani şöyle diyor, tamam bak ben adayım ama aslında ben görünen adayım. Esas adayımız, manevi adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. Ya bu CHP'liler sıkışınca onlar da şeylere, Mehdiciliğe soyundular. Manevi adamımız, ben görünen adayım, görünmeyen adam adayımız, <laughs> manevi adamımız Ekrem İmamoğlu. Ya bunlar hakikaten akıl sağlıklarından ciddi ciddi endişeleniyorum. <coughs> Manevi adayımız Ekrem İmamoğlu'dur diyor. Ey Ekrem İmamoğlu'nu sevenler bana oy verin demek bu. Direkt bu. Özgür Özel bildiğiniz çok halk tabiriyle leşçilik yapıyor. Yani bir cenaze var ortada ve gelip cenazenin üzerinde tepiniyor. Bunu Ekrem'in fanları ve CHP tabanı görecek. Yani ben bunu izlerken tüm samimiyetimle söylüyorum, midem bulandı. Ekrem İmamoğlu'nu çok merak ediyorum. Kendisini Atatürk olarak gören Ekrem İmamoğlu Silivri'de bunu izlerken ne hissetti, ne düşündü onu çok merak ediyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde CHP Cumhurbaşkanlığı aday tartışmaları İmamoğlu'nun cezaevine girmesiyle birlikte yeni bir boyut kazandı. Ben orada dedim ki hayır, bu Özgür Özel kesinlikle o aday olacak. Kongreden sonra aday alan temizliği yapacak, hem de ülkemizin son gerici, yobaz, Jacoben, faşist siyasi figürü olan Önder Sav'ı da yanına alarak bu temizliği ona yaptıracak. Şimdi Özgür Özel bugün çıktı o küreselcilerin televizyon kanalında dedi ki İmamoğlu'nun tutukluluğunun devam etmesi halinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde olası Cumhurbaşkanlığı adayı sürecini Yönlendireceğim, yöneteceğim dedi. Seçimler özel, İmam Özel dedi ki seçimlerde İmamoğlu olmadan girilmesi halinde kağıt üzerinde resmi bir aday belirleneceğini, İmamoğlu'nun hapisten çıkması halinde ise Cumhurbaşkanlığı görevine getirileceği fikrini duyurdu. Bu nasıl olacaksa Türkiye yasaları buna müsait değil ama CHP tabanı bunu yer. Yemin ediyorum yer bunlar. Çünkü hırsızı savunan adam her şeyi yer. Bir gram aklı olan bir insan ve iğne ucu kadar vicdanı olan bir insan hırsızı savunmaz. Akıl ve vicdanı olmayan şey bir birey önüne koysanız yer. Diyor ki 2028'de yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik erken seçim çağrısı yapmıştı. Tabii ama diyor ki 2028'de böyle böyle yapacağız diyor. Ya hani erken seçim? Yani Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması için işte sözde parti içeride saçma sapan bir ön seçim yapılmıştı. Açık, açık oy gizli sayım. Bunların ağababalar da öyle yapmıştı 1947'ye kadar. 19 Mart günü Ekrem İmamoğlu savcılık iddiasına göre kurduğu suç örgütü çete ile işte yolsuzluk, rüşvet, soygun, para, terör soruşturması kapsamında tutuklandı. Terörde tutuksuz yargılanıyor. Diğer çetecilikten tutuklu yargılanıyor. Ve Özgür Özel mitingler düzenledi. Bu mitingler Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma şeydi. Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma şenliğiydi. Ve bu şenlikte şimdi kongre yaptı. Kongrede de Ekrem İmamoğlu'nun mezarına son şeyi çaktı. Bu arada çok özür dilerim, o yabancı değil, küreselcilerin yerli kanal bu. Küreselciler de yine küreselcilerin bol akçeli 6-0'lı maaşlar alan, 6-0'lı transfer paraları alan bir medya maymununun çıktığı programda İmamoğlu'nun aday olmasa ne olacağına dair açıklamalarda bulundu. Haber böyle diyor. İmamoğlu'nun aday olmaması halinde en yüksek oyu alan kişinin aday olacağını ifade etti. Ve bu kişi de Ekrem İmamoğlu geldiğinde onun yerine geçecek diyor. Ekrem İmamoğlu geçecek. Türkiye'de yasalar buna müsait mi ya? Ya bunu CHP'liler nasıl yiyor? Çok samimi söylüyorum. Sokaktaki adam bunu yemez ya. Şimdi örneğin beni Cumhurbaşkanı olarak seçiyor halk. Sonra benim içeride bir yeğenim vardı veya içeride bir dostum var. O cezaevinden çıkınca o gelip Cumhurbaşkanı olacak. Böyle bir Türkiye yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti yasalarında böyle bir şey yok. Anayasasında, siyasi partiler kanununda veya Cumhurbaşkanlığı kanununda böyle bir şey yok. Şimdi ve canlı yayında adayın isminin kim olduğunu önemi yok diyor. Bu yani ben adayım, isim önemli değil. Ekrem İmamoğlu'nun içeride olması halinde o gün en yüksek oyu kim alacaksa aday o olur diyor.
Ama diyor o adaylık milletin adayı Ekrem İmamoğlu'nun yerine bu süreçte olan siyasi yasağını kaldırmak, hapisten çıkartmak, onu yeniden seçilebilir hale gelmesini sağlamak üzere yapılmış bir adım. Yani diyor ki ey millet diyor, <laughs> Ekrem gitti diyor. Ben onun tabutuna son çivi çaktım. Şimdi bu seçimde Ekremciler, CHP'liler sakın bir yere dağılmayın. Bana oy verin. Ve ben Cumhurbaşkanı olunca onun siyasi yasağını kaldıracağım. Hapisten çıkartmak için onun yerine seçilebilir hale getirin beni. Ve onu tekrardan bu yasakları falan kaldırınca hapisten çıkaracağım. Yeniden seçime gireceğiz. Ekrem İmamoğlu'na koltuğu teslim edeceğim diyor. Bu. Peki bunu kamuoyu yer mi? Kamuoyu yemez ama CHP'liler yer ve iman eder. Böyle kutsal metin gibi de saklarlar bunu. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun hapisten çıkmasından sonra aday kişinin görevini Ekrem İmamoğlu'na devrettirileceğini söylüyor Özgür Bey. Bak daha da açıklık getiriyor. Aday olan arkadaşımız kimse Ekrem Bey geldikten sonra o arkadaşımız da başka bir göreve gelir. Ekrem Bey de yürütme görevi, başbakanlıksa başbakanlık daha gelir diyor. Eğer başkanlıksa Cumhurbaşkanlığı yürütme görevi ona olur. Başbakanlıksa Ekrem Bey'i başbakan yaparız. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında böyle bir şey var mı? Yok. Yoksa ne? Ya işte. Ya fakirin umudu. Ya CHP'li arkadaşlar çok, çok samimi söylüyorum. Yani bunu AK Partili olsalar MHP'ler aynı tavrı göstermiyor. İnanmayın ya. Kandırıyor sizi. Ya bak tekrar söylüyorum. Kongrede Ekrem İmamoğlu'nun tabutuna son çivi çaktı. Şimdi helva size helva veriyor. Bu helva mesabesinde ve sizi kandırıyor. İşte Cumhurbaşkanlığı sistemi ise Cumhurbaşkanı olur. Değilse başbakanlık yaparız onu diyor. Yani böylesine bir komedi <coughs> ve bu komedi ve bu akıl almaz yalanlar üzerine kurulu örgüyü, kurguyu Cumhuriyet Halk Partisi tabanına yedirmeye çalışıyor. Ya dedim ya, helva veriyor. Bak siz seçin CHP'nin seçtiği adayı. CHP kimi seçecek? Tabii ki onu, yani beni seçecek değil. Veya tam bağımsızlıkçı birisini seçecek değil. Çünkü sildiler hepsini. Ve Önder Sav'la birlikte Ekrem İmamoğlu'nun bütün izlerini silecekler partiye. Önder Sav'ı çok iyi biliyorum. Bugün yaşı 40 olan, 30 yaşındaki, 25 yaşındaki CHP'ler Önder Sav'ı bilmez. 40 olanlar da bilmez. Ben 40 yıldır Önder Sav'ı yakından tanıyorum. 40 yıldır. Türkiye'de kalmış en son sinsi ve en sert faşist, en sert Jakobendir Önder Sav. Hep beraber göreceğiz.
Evet CHP'liler. Ekrem İmamoğlu, şöyle söyleyeyim, Özgür Özel size Nuri Alço'nun gazozunu ikram ediyor. Takdir sizin. Gazozu içerseniz sonuç başka olur. Gazozu içmezseniz sonuç başka olur. Hoşça kalın. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. O hoşça kalın CHP'li izleyicilerimeydi. Arkadaşlar şu bantta gördüğünüz yeni kanalım. Bu kanalımı YouTube şey yaptığı için, çok ciddi sınırlamalar getirdiği için yeni bir kanal kurduk. O kanaldan devam edeceğiz. Lütfen kanalıma abone olun. Bir an önce sayısını 500'ü aşalım ve ağırlığı oraya verin. Burada da farklı şeyler aynı şekilde yine bu tarz şekilde ama çok farklı bir yöntemle sizler iki kanaldan da ulaşacağız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de aşağıda beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.